Yasemin Hanım'ı salona uğurluyoruz. Elif Hanım, Yasemin Hanım'ın kendi odasını değerlendireceksiniz. İlk bakışta gözünüze çarpan bir şey var mı?
Ya sen ne güzel yapıyorsun oğlum.
Sade göster diyor bana.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bir şey bulabilecek miyim? Göreceğiz.
Oo, sen örümcek adam mı oldun ya?
Özellikle kazağım her yere. İlk başta bazayla başlamak istiyorum.
Ne oldun sen?
Evet, ev ekibi burası.
Ama çok hızlı gidiyorsun, seni çekemiyorum.
Bakıyorum hurçlara tek tek.
Ben de o
Yastıklar, nevresimler görüyorum.
Hmm.
Bir çarşaf, bir yastık, bir yorganı.
Aa.
Bunun bir takım olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu şimdilik almayacağım. En son buna karar vereceğim. Burada da bir takım daha var.
<laughs>
İkinci takım oldu. İki takım bana göre normal.
Düştü.
Çok güzel düştün ya.
Üçüncü oldu.
Çok güzel atlayıp zıplıyorsun ha.
Bunu mutlaka alacağım. Toplam şu ana kadar 4 yastık oldu. 4 yastık 4 kişilik bir aile için bana göre normal. Bir yastık daha çıktı.
Evet.
Bir takım daha. Ben bunu böylece almak istiyorum. Çünkü bundan sonrası artık bana göre istifçiliğe giriyor. Yorganlardan bir şey çıkmadı ama kıyafetleri çok merak ediyorum. Orada bu kadar insaflı olmayacağım. Evet, şimdi
Konuşana.
Yoruldun mu anneciğim?
çarşafa bakıyorum.
Ne oldu sana?
Tişörtleri yine
Yormadım.
Oo, ne güzel yapıyorsun.
aynı renkte olanlardan birkaç tane alacağım.
Kaç tişörtü var?
Aa, spor mu yapıyorsun bebeğim?
9 tane tişörtü var. 2 tanesini alıyorum.
Bunun görüntüsü niye kötü oldu ki?
Aynı renkte olanlardan 2 tanesini aldım. Benzer renkte 2 kazağını görüyorum. Bir tanesini alacağım. Bana göre normal bu kadar pantolon.
Ay.
Fakat burada aynı renkte 2 tane eşofman altı görüyorum. Bir tanesini almak istiyorum. Galiba kendisi maske düşünüyor.
<laughs> Orada kal, orada kal.
Kendisini tebrik ediyorum. Bu benim için çok makul, mantıklı bir iş. Yoksa bu maskeler kullanmak için mi? Bunu kendisine sormam lazım. O yüzden bu kutuyu olduğu gibi alıyorum. Eğer bu kadar maskeyi her gün ayrı bir kıyafetle takıyorsa bana anlamsız geldi.
Siz değerlendirmeye devam ederken müsaadenizle biz bir salona uğrayalım.
Şimdi Yasemin Hanımcığım, sizin odanız bizim gözümüzün önünde bir canlansın. Tabii ki Elif Hanım geziyor, şu anda görüyor ve değerlendiriyor ama diğer rakipler göremiyorlar. Evet. Ben günün sonunda bütün odalarınızı gezeceğim, değerlendireceğim.
Hadi, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi odanızı zaten hızlı aldık. Evet.